Ana, kalk da bir kap yemek yap şu çocuğa.
Ya anası giderse o Mustafa'yla? Ben mi bakacağım bu çocuğa?
Gitmeyecek hiçbir yere.
Ya ne olacak? Polis aldı götürdü diye aklı başına mı gelecek Kader'in? Senelerce bekledin de geldi mi? Ne olacak? Yine dikilecek karşına, ben Mustafa'ya gideceğim diyecek. Sen de vermedin diyelim. Sen mi bakacaksın bu bebeğe? Ben mi bakacağım? Yazık değil mi?
Anne tamam.
Zeliha çıktı bak karşınıza sonunda. Oğlum geldiniz yolun sonuna. Ver şu Murat'ı Zeliha'ya kurtul. Ayhan uğursuzundan da kurtul, kader belasından da kurtul. Herkes kendi yoluna. Eninde sonunda olacağı buydu zaten. Yok diretirsen eğer, bak bu işin sonu çok kötü Halil. Ne o Mustafa vazgeçer kaderden, ne de kader o Mustafa'dan vazgeçer. Birinizin canı yanacak. Ben oğlumdan olamam Halil. Git karakola. Ver çocuğu Zeliha'ya kurtul.
Halil! Halil! Sakın bir söz bile çıkmasın o ağzından. Ne diyorsam onu yapacaksın. Kaderi nezarete attılar. Benimle geleceksin, çıkaracaksın kızı içeriden. Anladın mı?
Yoksa?
Bana bak sıçan suratlı. Bu iş bitti. Yolun sonuna geldin. Kader ettiklerine rağmen seni yaşatıyorsam hala, bil ki o zavallı çocuğun sayesinde. Çocuk baba bilmiş seni.
Baba, anam mı geldi?
Yok oğlum. Anan gelmedi. Ama senin anana gitme vaktin geldi de geçiyor bile. Yürü.
Nereye?
Çekil.
Nereye?
Yolun sonuna geldik demedin mi? Karakola gidiyoruz. Murat anasına, Kader de kendi yoluna.
Ne demek o? Ne diyorsun sen? Bana bak, bir oyun çeviriyorsan.
Görürsün karakolda ne demek olduğunu. Yürü oğlum.
Açıkçası o iki kadın bağır çağır buraya gelince çok ciddiye almadım. Ha sonra düşündüm tabii. Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. İnsan niye boşu boşuna oğlumu aldılar diye yakarsın?
Tüm süreçte ben Zeliha Doğan'ın yanındaydım. Babası avukat Osman Bey. Onunla da görüşürsün. Ben şahidim komiser bey. Çocuk Zeliha'nın çocuğudur. Senelerce çocuğunu aradı Zeliha. Kader zamanında kendisi gelip bana itiraf etti.
Şimdi sizin ifadenizle Zeliha Doğan'ınki tutuyor. Ya oluyor böyle şeyler. Her gün ne tipler geliyor buraya. Gazetelerde okuyoruz. Ama ne olacak şimdi? E, koca iş adamı Kerim Tınar yalan mı söyleyecek? Ha doğru söyledi diyelim. E pat diye de çocuk alınmaz ki. Ya bunun mahkemesi var, hakimi var, savcısı var.
Hepsi yapılır. Siz de kendi kanaatinizi belirtirsiniz mahkemede. Ama Zeliha'nın bu karakoldan çıkar çıkmaz çocuğuna kavuşmasını nasıl sağlarız? Bir ekip gönderemez miyiz? Gerekirse gidip alsınlar çocuğu. Niye çocuğu kaçırırlarsa komiser bey?
Şimdi annesi olduğunu söyleyen kadın yani itiraz ediyor bu işe. Ay, babası ikna olursa hani sizin ifadenizin aynısını verirse...
Şişt bana bak. Sakın yanlış bir şey diyeyim deme içeride. Çocuğu ayırırsan eğer kaderden.
Senin derdin kaderi çıkarmak değil mi? Beni tehdit edecek durumun yok yani. Neyi doğru biliyorsam onu diyeceğim. Benim için doğrusu neyse onu.
Baba anama gidelim ne olur, anam nerede?
Gidiyorsun oğlum. Sonunda kavuşuyorsun anana.
Ha, bir sen eksiktin. Nasıl karakol lan burası? Panayır yeri gibi. Burası canım, burası senin aradığın kapı. Gel. Ne oldu? En son karşılaştığımızda atıp tutuyordun, korkutamazsın beni diye. Ne oldu? Top kafa.
Seninle işim yok benim.
Bence sen içeride ne söyleyeceğini iyi bir düşün.
Gel.
Murat?
Merhabalar komiserim. Bizi bekliyormuşsunuz. Ben Kader'in kocasıyım.
E otur bakalım Murat hakkında birkaç soru soralım sana.
Sormanıza gerek yok komiser abi. Cevapların hepsi hazır bende. Bu çocuğun anası Kaderdir. Babası da benim.
Yalan. Yalan söylüyor. Biliyordum böyle diyeceğini.
Nereden biliyorsun? Gerdek gecesi yanında mıydı?
Şşş, terbiyesizleşme. Kerim Bey niye böyle bir iddiada bulunsun, senin çocuğuna göz koysun o zaman? Kanıtım var diyor. Annesini doğumdan önce tanıyordum diyor.
Vallahi koskoca Kerim Tınar bunu nasıl söylüyor ben de çok şaşırdım.
E, siz hayırdır?
Üstadım teşkilattan komiser Ayhan Dumanlı ben. Lütfen rahatsız olmayın. Ben Zeliha Doğan'ın vefat eden eşinin dayısıyım. Yeğenimdir rahmetli. Şimdi Zeliha kocasının vefatından sonra nasıl diyeyim biraz yani kafayı sıyırdı tabii. Doğum yaptı, doğumdan sonra çocuğunu kaybetti maalesef ki kayıtlıdır, ben de şahidim. Bu Halil kardeşimizle Kader de aslında benim ablamın yakinidir. Benim ablam da zavallı ne yapsın, torununu kaybedince işte Kader'in oğlunu koydu torunu yerine. Çok da sevdi onu. Çok sevdi, Kader'i de çok sevdi.
Ne anlatıyorsun sen be?
Kerim Bey, affedersiniz ama ne oluyor anlamıyorum yani. Karakoldayız lütfen. Ayrıca ben bu Kerim Tınar'ın hadiseyle alakasını çok anlamış da değilim bu arada. Yani o zamanlarda Zeliha'nın yanında dolaşan bir tane solcan vardı, solcu bir şey. Tahsin. Hatırlar mısınız siz onu? Gerçi hala arıyoruz biz onu. Onu yakalasak hemen atacağız içeri. Hapse girecek hergele ama işte. Nerede acaba? Böyle gerçi hapisteki adam da ne dese boş, ne yapsa boş. Hapisteki adamın sözünün hükmü olur mu? Hapisteki adamın kendisine faydası olur mu ki Zeliha'ya faydası olsun? Tanıyor musunuz siz Tahsin'i? Sarı saçlı, mavi gözlü, böyle bıyıklı. Hı? Yok. Üstadım, bu çocuk Kader'in çocuğu. Ben şimdi kendi canımdan, kendi yeğenimden olan çocuğu başkasına verir miyim? Hayır. Ha, belli ki bizim zilli Zeliha bu zengin arkadaşımızı kandırmış, girmiş aklına. Ha eğer derse ki benim kanıtım var, belgem var, tamam amenna. Ama yani öyle ben onu görmüştüm, tanıyordum, muş falan. Bizim işlerde belge önemli. Üstadım, bir gün beraber oturalım ya. İnşallah. Gel bakalım. Halil kardeş, hadi. Gel bakalım. Gel bakalım.
Bırak oğlum. Neden yardım ettin? Hı? Niye kurtardın beni? Niye çocuk Zeliha'nın demedin?
Sen hala listemdesin benim, bitmedi seninle işim. Ben bir söz verdim mi sonunu getiririm koçum. Bu çocuk eninde sonunda Zeliha'ya gidecek. Ama Tahsin'in değil, benim elimi tutarak. Al bakalım.
Baba Zeliha kim?
Gel gel.
Gel oğlum.
Oğlum bağırma öyle karakolun önünde, sonra aşkımızı duyacaklar. Ne oldu, pıstın bir içeride? Şimdi mi aslan kesileceksin? Ne bu bakış böyle?
Sen burada bitti mi sanıyorsun?
Biter mi ya? Daha yeni başlıyoruz. Önce Tahsin Tuğracı ismi nereden geliyor? Sen ne halt ettin de saklandın, saklanıyorsun, onu bulacağız. Ondan sonra eninde sonunda seni hapse tıkacağız. Ondan sonra da artık Murat, Zeliha ve ben mutlu mesut yaşayacağız. İşte bu mutlu son.
Ben kim olduğumu söylemekten korkar mıyım sanıyorsun? Ben Tahsin Tuğracı'yım demekten korkar mıyım?
E niye söylemedin o zaman içeride? Sıkıyorsa mahkemede ifade versene, ben Tahsin Tuğracı'yım diye.